Ben Heyri, Yiteler Resort Otel'in sahibiyim. üç sene önce başladım turizm seyahat acentası işine. Fakat işim kırana gitti, bıraktım. E, bu sene de yapmayı düşünmedim. Fakat bizim üst katta Halil abi aradı, dedi ki ya Heyri dedi, sen dedi bu işi yapıyordun dedi. Biz de dedi uşağı muşağılak da dedi, şöyle dedi bayramüstü bir tatile gidek dedik dedi. Acı bize dedi uygun yollu dedi bir tatil ayarlayabilir misin dedi. E, ayarlarım abi, niye ayarlayamayayım dedi. Sen yeter ki paradan haber ver dedim. Bütçe ne dedim. Bütçeyi söyledi. Dedim ben size o paraya dedim çok güzel bir tatil yaptırırım dedim. Nasıl yaptırırsın dedi. Abi sen o işi bana bırak dedim, o iş bende dedim. Gelin, gelin hele abi, otelimiz burası. Daha kartlı sisteme geçiş yapamadık daha. Gel, gel, gelin hele abi. Gel. Avrat. Avrat. Kalk, müşteri geldi. Ali abi gelin, hemen girişini yapar mısın Zembüsü Hanım?
He.
Hangi odada kalıcılar onu şey yaparsan.
Nerede kalıcılar? Hayır zaten bir tane ota var.
He, doğru. Doğru. sekiz yüz iki'di değil mi? sekiz yüz iki. Gel Ali abi hemen ben otele yerleştireyim. Ondan sonra da sizi şöyle bir kolaçan edek. Sen sola bakarsın.
Tabii tabii. Bir görelim.
He, bir gör, sen sola gör. Gel abi. Gel ben yerleştireyim. Şimdi burası süit odamız Ali abi. Bura geniş oda. Televizyon televizyon izlemek istiyorsanız falan. Bura şey yaparsın. Havuzumuz da şurada Ali abi.
Güzel, güzel Hayri.
He. Burası da kapalı havuzumuz Ali abi. Kapalı havuzumuz burada. Ee, şimdi kum söyledim ben. Ee, bir traktör ince kum söyledim. Şu etrafına dökücüler Ali abi.
Hmm.
Belki avradı mavradı kuma kömmek istersen ince kum iyi olur yani.
Ha. İyi olur.
Ee, bu kapalı havuzumuz, açık havuzumuz da şu aşağıda Ali abi. A- açık havuzumuz da aşağıda Ali abi. Ama şey, o oraya girme yasak. Süs havuzu o. Ona girme yasak, ora bes bakın yani.
Ha.
Ha, ama şeye burada girecek. Bak burada şeyimiz de var Ali abi. Ee, şu, şu da var. Bu bunu bu, bunu kullanırsın Ali abi. Şunları da koluna falan takmaya. Şunu sen takarsın emmisi. Bu, bunlar küçük uşaklar için.
Plaj var mı Hayri?
Bir plaj var Ali abi. Plaja servisle gidin ama.
Mesela buradan otobüse biniyoruz, plaja gidiyoruz.
Buradan direkt plaja gitmeyin. Buradan direkt bir seni otogara götürük.
Ha.
Oradan otobüse binin. Mersin'e gidin, plaja gidin Ali abi. Gene de oradan binin gelin yani. Biz bes buradan otogara götürük.
Mersin'e kadar otobüsle mi gideceğim ben?
E Ali abi neyim, Antep'te plaj mı var? Antep'te plaj yok yani. Bu da benim suçum yani. Antep'te plaj var da biz mi çinmedik? Allah Allah.
Oğlum o çocuklar için sana gelir mi hiç? Hele bak kilitlendi.
Neyse onu ben çıkartırım Ali abi. Şu mutfağa göstereyim ben sana.
Tamam.
Şu mut mutfağa geçin Ali abi.
Burada mutfağımız Ali abi.
Ha.
Mutfağımız self servis. Siz kendiniz kafanıza göre ayarlayınız.
Ha, açık büfe gibi yani değil mi?
Açık büfe. İstediğin ye iç akşama kadar.
Sınırsız.
Sınırsız. İstediğin. Şurada dolabımız Ali abi.
Güzel. Hı.
Heh.
Oğlum hani dolap bomboş. Hiçbir şey yok ki burada.
He, önceki müşteriler tüketmiş. Şimdi ben böyle cuma pazarı ya. Hemen pazara kadar alır gelirim iki dakika dolabı doldururum ben.
Ha.
Ee, su, supamız var Ali abi.
Spa mı?
Su supa.
Ha spa.
Su, supamız var. İstersen supayı da göstereyim sana.
Ha görek.
Hem masaj falan hepsi var yani.
Özel masaj da var mı Hayri?
Özel masaj var Ali abi. O iş bende. Özel masaj bende. Ali abi bugünkü menümüzde Gaziantep mutfağımızın eşsiz lezzetlerinden simit aşı var. Sizin için böyle soğanı bol, böyle bir simit aşı yaptık ama kıymasız. Kıymalı sevmeyeyim ben. E, turşu var abi yanında.
Ha ayran var mı?
A ayran da yaptık.
Bir de ev ekmeği.
E, ev ekmeği yok. Somun var. So, somunla yiyin Ali abi. He.
Oğlum sen bunu çıkartmadın mı daha?
Çıkmadı Ali abi. Şunu havasını fosaltacağım mı? Ç çıkar o zaman bu. Ha, siz yemeğinizi yiyin Ali abi.
Hmm.
Siz rahatınıza bakın. Bir şey oldu o kimi. Hemen şuna şöyle et biz gelirik. T tamam mı?
Tamam. Tamam.
Zəmrüsü Hanım buyurun lütfen. Buyurun Ali abi.
Öyle çalayım diye baktım da.
Öyle mi?
Ha.
Ha, çalış çalış çalışıyor. Tabii ben bu Ali abiye ne etsem yaranamadım. Zaten ben bu adamı ağzından kuş tutsam gene yaranamayayım, gene yaranamayayım. İnsanın olduğu her yerde hata da olur, yanlış da olur. Değil mi usta? İnsanları yanlışıyla, hatasıyla sevmek lazım. Ama bu Ali abi'de böyle bir şey yok. Ali abi biraz sinirli bir adam. Oda servisi. Ali abi. Ali abi. Kalk senin uşaklar havuza gittiler. Sen kahvaltıya gelmedin. Bak ben de kaygılandım. Ali abi. Ali abi kalk. Kalk, kalk, kalk sen kahvaltı kalk kahvaltı getirdim sen.
Hadi hayır ya.
Kalk.
Ne kahvaltısı hayri?
Sabah kahvaltısı Ali abi. Havuza gitti senin uşaklar. Ben de sana dedim bir şey bak. Bak çiçek de aldım Ali abi sana. Ee, sen kahvaltını et Ali abi, hemen gel bir havuza gir, şöyle ara seni bir gövden dinlensin. Tamam mı abi?
Tamam hayri.
<laughs> Afiyet olsun abi. Animasyon göstersene kadar getirdim. Gene de yaranamadım, gene de yaranamadım.
Merhaba Hayri.
Merhaba Ali abi.
Usta biz ayrıldık buradan.
Niye ya?
Uşaklar beğenmediler burayı.
Yeni beğenmemişler diyor.
Oğlum deniz yok, bir şey yok burada.
Ya Antep'te deniz mi var? Bu burada havuz olur. Allah Allah.
Ya onu bunu boş ver arkadaş. Sen bizim paramızı ver.
Ali abi parayı veremem ben. Niçin? Çünkü ben gittim kurbanlık aldım zaten.
Oğlum bana ne kurbanlığından?
Ya sen olur mu? Kurban geliyor. Davar pazarına gittim ben kurbanlığımı ayırttım. Parasını verdim adamın. Ben sen parayı nasıl vereyim? Veremem. Ama istiyorsan bütün birini veririm. Kurbanına gel bütün birini sana vereyim yani. Bir de şirket prensibi gereği biz e, iade yapamayız Ali abi, kusura bakma yani.
Valla ben anlamam usta. Ver benim paramı. Ben başka otele gideceğim. Benim paramdan kurban mı keseceksin?
Arkadaş ben sana hizmet edeyim burada. Babanın xeyrinden mi vereyim sen bu parayı? Geldin geleli ben sana şurada hizmet edeyim. Babamın xeyrine mi yapacağım? Ben sana o hizmeti. Allah Allah. Git, git Turizm Bakanlığı'na şikayet et.
Oğlum bir haftalık parayı peşin aldın. Bir gece buradayım. Kes bir geceliğini ver paramı, ben gideceğim.
Ben sana bir şey diyeyim Ali abi. Zaten bu havada tatile gidilmez. Yollar kalabalık olur, bilmem ne olur. Sen kal şurada. Vallahi geber öne sen burada kal. Bu havada tatile gidilmez. Bak böyle bir Antalya'ya geçsen, bir Mersin'e geçsen dünyanın parası.
Ben kalmayayım usta. Sen benim paramı ver.
La kalk oradan git. Ne, ne parası? Para mara vermeyeyim ben. Git git. Git bildiğin yere şikayet et geri. Git, git bildiğin yere şikayet et vermeyeyim ben.
Sen görürsün oğlum. Bunun acısını senden çok pis çıkaracağım.
Oradan git. Daha acısını çıkartırım değil. Bok oğlu bok.